Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün cennet hurması, diğer bir ismiyle Trabzon hurmasını evde kendi yöntemimizle kurutma işlemi yapacağız. Öncelikle hurmalarımızı güzelce yıkıyoruz ve sert olanlarını seçiyoruz. Mümkün olduğunca halka şeklinde ve ince, mümkün olduğunca ince doğrayalım ki kuruması kolay olsun. Bu şekilde dilimledikten sonra yağlı kağıdın üzerine sıralayalım. Ve peteğimizin üzerine alalım. Bu şekilde yağlı kağıdın üzerinde olursa petekten çıkan o iz meyvelerimizle temas etmemiş olur. Yağlı kağıt üzerinde 3-4 gün içerisinde hurmalar kurudu. Bakın bu şekilde oldu. Çayın, kahvenin yanına, kahvaltılarda çocuklarınıza harika bir atıştırmalık. Yapan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.